Daha fazlasını yapar. Sizi arıza tanımlamanın her adımında destek
Yani çıkıyor 6000 metreye falan. <laughs> Bak oradaydım, buraya geldim. Yani. Bir daha gideyim mi oraya? E git. Tamam, gidiyorum. Gerçekten deli işi ya. Bir de devamlı şöyle şikayetleri olur onları. Neredeydiniz? Ay Saint Moritz. Nasıldı? Hep Türk var. Ay var, hep Türk. Kendi cinsinden bu kadar tiksinen başka bir topluluk bilmiyorum ben. Hiç penguenden rahatsız olan penguen duydun mu sen? Hadi beyler! Bir dağılın koyayım ya. Böyle bir şey duydun mu? Tatilde Türk'e denk gelmek diye bir dert olur mu ya? Ay Roma'daydık değil mi Nurhan? Yani böyle Türk. Delirecektik ya. Ağzım geçiyor. Geçiyor, düzeliyor. Yani abi duymadınız mı hiç bunu? Ya kendileri gidiyorlar oraya. Ya sana kaç Türk lazım? Niye rahatsız oluyorsun? Ya Avusturya'daydık, her yer, Paris'teydik. Türk böyle. E sen ya bizi sayma. Yani Türk zannedilmemekle sevilme vardı biliyor musun? Türk zannedi. Ya bana bazen diyorlar ki Türk'üm diyorum, şaşırıyorlar. E belki o hasletleri görmüyorlardır. Kim diyorlardır? Ya niye bunu bir övünç kaynağı? Ya bana hep Fransız mısın diyorlar, şey diyorlar. <laughs> Ama o yani zannetmiyorlar, Türk zannetmiyorlar beni. Roma'daydık, her yer Türktü. Bunları mesela ben pasaport polisi olsam dönüşte almam. Bunlar geliyor ya mesela kar tatilinden, ne oldu? Gelecektik böyle. Ah, gidin hadi. Ne oldu? Çok Türk var içeride. Hadi. <laughs> Gezmek lazım vallahi. Görmek lazım yani. Yaz olsun, kış olsun, memleketimizde dört mevsim, yedi iklim, dört buçak gezmek lazım. Gezmiyor. Yaptı. Ata Bursalıdır biliyorsun, Ata Demirer. Ama bak ne güzel Ege'yi biliyor, Trakya'yı anlıyor. E niye gezmiş dolaşmış oralarda vakit geçirmiş. Ben öyle bir şeyim yok yani. Çok az gezebiliyorum ben. Evden bu kadar gözlem yapabiliyorum yani.
Evden bu kadar oluyor. Ama gezsem dolaşsam. Bir arkadaşlarım bir yaylada film çekiyordu Ordu'da. Şimdi ben doğma büyüme İstanbulluyum. Buradaki en büyük tepe ne? Çamlıca Tepesi. Kaç? 280 metre. Yokuş dediğin zaman deve bağırtan. Buradan Barbaros'tan aşağı in, buradan yukarı çık. Ah bebek yokuşu, ay çok dik falan. Abi 1600 metrede evler, kasabalar, köyler vardı. Birden Avatar'ın içine düşmüş gibi oldum. İlk defa yaylaya çıkıyorum. Araba böyle dikeldi böyle bak böyle oldu. Ve diyor ki neresi diyorsun, diyor ki şuradaki köy var ya, cami var ya diyor, bak cami var. Ya orası artık orası. Yani orada artık Allah seni görür yani, anladın mı? Yani abi acayip büyük. O köyü geç, ileride bir köy daha var diyor böyle. Dikeldik ya. Buradan dere akay, oradan bir şey olay. Yani insan coğrafyanın nasıl karakteri belirlemesini, öyküyü, destanı, sözlü edebiyatı, yazılı edebiyatı nasıl belirlediğini anlıyor yani hakikaten. Şimdi Karadeniz türküsünde niye böyle çok mücadeleler vardır? Hep böyle bir yön bildirme vardır. Çünkü yöre öyle. Oradan oradan teleferikle gidiyor, biri salın üstünde gidiyor, öyle dereler akay, öbür tarafta köy onun bir tepe ardında falan. Fark etmedim mi? Mesela Orta Anadolu türküsü düz ayaktır. Hani çeşme başına vardım, hani geliyorsun dümdüz çeşme başı burada, cami orada. Şuradaki ulu dağlar ancak uzaktan gösterme vardır. Karadeniz'de topografya yani böyle hep yön bildirerek başlar türkü. Ha buradan o yani, derelerden aşağı, oradan bu yani, oradan o yani. Yani hani kaybolma diye türkünün içinde yitip gitme diye dereler akay, oradan gelir atmaca kuş uçumu vurdular. Yani hep wow, you can really dance yani. Oğlum şöyle şarkı mı olur bak. Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa falan. Ya projenin büyüklüğüne bak yani. Sen hiç Orta Ege'de Mege'de böyle şey duydun mu sen? Hani şöyle olursa böyle olur. Orada yani yöre acayip böyle. Ulan bu dereler hani Lavazya kanunu oradan bastırınca buradan yürüse ne biçim olur koyayım diye. Ne? Orta Anadolu'da odasına vardım, eyvanına girdim. Düz ayak işler yani. Damdan dama atlarım falan hani Güneydoğu Anadolu. Yani hep böyle evlere girme var. Orta Anadolu'da <laughs> Anadolu'da da böyle bir şey var. Eyvanına girdim, odasına girdim, oda. Niye giriyorsun odaya? Tek bir ahlaki bir sorun var. Problem ellerin duyması mı? Bakın bu genetik şifre olarak bunu test edin ne olur. Bak orada bir çok tuhaf.
Tek sorun niye ellerin duyması oğlum? Bir şey attention deficit derler. Deficiency yoksunluk mu demek? Evet. Dikkat eksikliği diye çevireyim hadi. Dikkat eksikliği. Karadeniz türküsünde dikkat eksikliği vardır. Fark ettiniz mi? Attention deficit'tir yani şarkı. Klasik eserden örnek vereyim. Hani aç beyaz peştemalin bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yu. Ne oldu ya? Bak bir anda puf diye bir kara deliğe düşme var yani. O an ne yaşanıyor acaba yani? Hani eseri düşün. Hani sepetumun ipleri, değil mi? Sepetumun ipleri kesiyi omuzumu, kesiyi omuzumu, kesiyi omu. O mu, kesiyi o mu. Attention deficit. Furkan bir dakika. Ya ne yaşandı acaba? Hani bir göreyim yu. Yani bestekar ne düşündü? Bir göreyim yüzünü, bir göreyim yu. Yüzünü, no. Yüzünü aynı olur. Bir göreyim you. Wow. Buna bakacağım diye. Yani <laughs> çok tuhaf değil mi? Ulan böyle ıvır zıvırla da kim uğraşır ya? Anca ben. Cennet, cennet.